Bahis sever dostlarım, hepinize tekrar merhabalar. Bugün yine size güzel bir deneme bonusundan bahsedeceğim arkadaşlar. Nedir bu deneme bonusu? Asya Bahis arkadaşlar, hepimizin bildiği, yıllardır güvenle oynadığımız sitelerden bir tanesi. Arkadaşlar promosyonlar bölümünde bakın 100 adet free spin veya 100 liralık bedava bahis seçeneği var. Girip kullanın. Bunun için yapmanız gereken tek şey zaten biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum ama yine tekrar etmekte fayda var. Abone oluyorsunuz arkadaşlar. Üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra bonus talebinde bulunuyorsunuz ve zaten bonusunuz anında geçiyor. Sadece Asya Bahis değil, bunun gibi birçok sitede arkadaşlar bu deneme bonusları oluyor. Ben bunları sizin için takip ediyorum. Lütfen Telegram grubuma gelin arkadaşlar. Telegram grubunda detaylı olarak her gün yeni yeni deneme bonuslarını sizlere oradan tanıtmaya devam ediyorum. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Hoşça kalın.